Bugünün tarot kartı Kupa Kraliçesi olarak belirlendi. Bu kart duygusal derinliği, sezgiyi ve empatiyi temsil eder. Kupa Kraliçesi, içsel dünyamıza olan bağlılığımızı ve başkalarına duyduğumuz şefkati simgeler. Bugün, bu kartın enerjisiyle duygusal dengeyi sağlamak ve başkalarıyla olan ilişkilerimize odaklanmak önemli olacak. Gençler, kendi hislerinizi ifade ederken çevrenizdekilerin duygularını da anlamaya çalışacaksınız. Bu İletişimde nazik ve anlayışlı bir yaklaşım benimsemek, sevgi ve bağ kurma konusunda size yardımcı olacaktır. Aynı zamanda Kupa Kraliçesi yaratıcılığı ve sezgiyi de ön plana çıkarır. Sanatsal bir projeye veya hobiye yönelmek ruhunuza iyi gelecek. İçsel sezgilerinizi dinleyerek önemli girdiler alabilirsiniz. Kısa bir meditasyon veya doğadayken zaman geçirmek, ruhunuzun canlanmasına olanak tanıyacaktır. Özetle, bugünün enerjisini sevgi, anlayış ve yaratıcılıkla doldurun. Duygusal bağlarınızı güçlendirin ve içsel dünyanıza yönelin.